Dostlar, hepinize merhaba. Ee, işte YouTuber kanalımız oldu olalı. Zaman zaman böyle farklı yelpazelerden bazı videolar yüklemeye çalışıyoruz. Yani tarım ve hayvancılık kardeştir. Bazen tarla sürerken, bazen işte hayvan doğumlarında veya sürü yayılırken fotoğraf hoşumuza gidiyor. Onu videolayıp yolluyoruz. <clears throat> Bazen de tabii türkü dinlemek istiyoruz. Dün bir keçimiz doğurmuştu. Onunla ilgili video yaparken Konya Cihanbeyli'de bir YouTuber abimiz var. Halil Badıl isminde. Bana birçok e, bilgi aktardı deneyimlerinden dolayı. Güzel de videoları var. Sabahleyin de birini izledim, böyle drone falan çekim yapmış. Aynı kendi yöresinde bir çekim. Bazen uzak yerlere de gidip çekim yapıyor. Tabii ki eleştiri alacaksınız ki nerede olduğunuzu bilmeniz lazım. Kendinizi değiştirmeniz lazım. Yani biz normal klasik bir cep telefonuyla çekiyoruz. Ee, belki ileride bazı değişiklikler olur. Belki daha drone'u kullanmayı bilmiyoruz yani. Bunlar zaman içerisinde aslında donanımlı olabilmek için bir ekip de arz eder. Ya ama biz hayvancılıkla uğraştığımız için kendi çapımızda şey yapıyoruz. Buradan Halil abiye teşekkür ediyorum. Kanalına abone olmanızı da tavsiye ederim. Daha donanımlı güzel videolar, rüzgarsız, hışırtısız, daha bilgili videolar aktarıyor. Bir de YouTuber arkadaşım Mustafa Arıkan'a teşekkür ederim. Geçen türkü söylemiştim. Onun da kanalı güzel. Doğa, Çoban ve Hayvancılık diye. O da bana demişti, abi türkü söylerken yüzünü de görelim. Yani hem senin söylediğin tam belli olsun, daha iyi duygulanırız. Demin bahsettiğim gibi bunları yaparken tarım ve hayvancılığı bazen bunların arasına bir de türkü sıkıştırıyoruz. Dilimizin döndüğünce. Yani burada bir stüdyo yok, herhangi bir şey yok. Sadece çıplak sesimizle. Enstrüman da yok. Enstrüman da olsa biraz daha katkı oluyor. Dilimizin döndüğünce <clears throat> sizlere bir türkü söyleyeceğiz. Mardin Dağları'nda bir kuş olaydım diye bir türkü. Çok da güzel. Ee, Halil abi sabah videoyu atarken bir müzik vardı. Ben de o müziği dinlerken <laughs> duygulandım. Çoktan orada türkü söyleyeceğim. Bana da hatırlatmış oldu. Buradan da o türküyü seslendireceğim. Ee, başlayalım. <clears throat> Mardin dağlarında Bir kuş olaydım. Yarın yollarına gelip konaydım. Yar gelip geçende ona, ona bakaydım. Gözlerine dalıp dalıp ona bakaydım. Yar gelip geçende ona, ona bakaydım. Gözlerine dalıp dalıp ona bakaydım. Diloy loy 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 loy. Yarın aşkı kormuş yandım. Mardin dağlarında kuşlar uçuyor. Kondukları yerler güller açıyor. Yarın evlerine yağmur, yağmur yağıyor. Damla olup camdan ona. Yarın evlerine yağmur, yağmur yağıyor. Damla olup camdan ona, ona bakaydım. Diloy loy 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 loy. Yarın aşkı kormuş yandım. Evet dostlar, umarım beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Bir de sigara içip sigarayı bırakan insanların sesi de değişebiliyor yani. Mesela ben yedi sekiz yıl oldu bırakalı. O bile fark ediyor yani. Tabii ki dediğimiz gibi bu bizim kendi aramızda bir söyleşi yani, bir meşhuriyet <laughs> veya bir bu saatten sonra sanatçı olacak diye bir derdimiz yok. E, tabii öğrenmenin de yaşı yok. Bu da ayrı bir konu. Bazen e, sizlerle böyle şeyler paylaşacağız. Zaten bu da kendisini belli ettirir. Güzelse herkes dinler. Güzel değilse de dinlemez. Tercih sizin. Hepinize iyi seyirler diliyorum.